Herkese merhaba. Bugün size kadın erkek ilişkilerden e, önemli ipuçları anlatacağız. İlk önce kim kimi seçiyor? Kadın erkeği mi seçiyor, erkek mi kadını seçiyor? Şimdi doğada ne var? Tabii ki dişiler biliyorsunuz bir erkeği seçerler. Doğada zaten neden erkekler daha süslü, erkek e, kuşları e, daha renkli oluyor? Çünkü doğanın kuralı bu. Dişiler daha soluk, e, daha biraz hı, biçimsiz diyelim oluyorlar. E, çünkü doğada öyle bir kural var. Dişi erkeği seçer. Dolayısıyla süslü olmaya gerek yok diyor doğa. Bizim vücudumuzda ne oluyor? Tabii ki yumurta spermi seçer. Bizim ya da kadınların yumurtaları spermi seçerler, değerlendirirler. Güçlüyse o zaman yumurta çatlıyor ve kapıyı açıyor. İlişkilerde ne oluyor? Sistem aynı şekilde çalışıyor. Kadınlar bir erkeği beğeniyor. Ee, dış görüntü. İlk önce testosteronlu erkek istiyor. Çok kadınlar derler ki omuzlar geniş olsun. O aslında bildiğimiz için değil, içgüdüsel olarak güçlü erkeği seçiyoruz. Sonra neye göre seçiyoruz? Modern hayatta ya da ihtiyaçlarımıza göre. Erkekler tabii ki üzülmesinler, kızmasınlar. Ee, gerçekten e, biraz maddi duruma göre erkekleri elliyoruz. Neden? Çünkü kadın diyor ki ben ona güvenmek istiyorum. Beni terk etmeyecek ve bana iyi bakacak. Ve sadece benim değil, doğuracağım çocuğun ihtiyaçları karşılayacak. Hatırlayın, tarihten bunu biliyoruz. Eskiden atalarımızdan neyi biliyoruz? Çok iyi avcı, eve yemek getiren çok makuldü. Bizde de bir şey değişmedi. Biz bakıyoruz ki ha bana bakacak ve benim doğuracağım çocuğa bakacak. Kadın da okeyse erkeğe kesinlikle evlilik için evet der. Başka neye göre seçerler modern kadınlar? Mesela erkekler diyor ki sadece benim param için beni istiyor. Sadece paran için değil, sadık olmasını isterler. Çünkü ya çocuk doğurursam ya beni yolun ortasında bırakırsa, e, o kadınların en büyük korkusu bana ihanet etmeyecek, e, başka kadına kaçmayacak. Dolayısıyla en sağlam, kadınların kafasında sağlam markerleri var. Kadın böyle sınavdan geçirir erkeği. Ee, bu markerim bu. Bazılar derler ki babam gibi ol. Bazılar der ki bu meslek sahipleri iyidir. Bazılar der ki Taştan ekmeği çıkartır. Dolayısıyla bir sağlamlık göstergesi. Okey diyorsa kadın, o kesinlikle o erkeği seçer. Erkeğin ihtiyaçları bambaşka. Onu da bir dahaki videoda size anlatabiliriz. Erkekler neye göre kadınları seçer? Videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.